Bin yıllardır süregelen mevcudiyetimizde hiç devletsiz kalmamıştık. Herhangi bir devletin boyunduruğu altına asla girmemiştik. Kendi vatanımızda kuşlar gibi özgürce yaşıyorduk. Bağımsızlık bizim karakterimizdi. Ya hürriyet ya da ölümdü bizim için parola. Ama hürriyetimiz haleldar olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Viyana'da bir mağlubiyet almıştık. Ardı arkası hala kesilmemişti. Kırım gitmişti. Düşman İstanbul kapılarına dayanmıştı. Balkanlar gitti, Trablusgarp gitti derken Birinci Dünya Savaşı sonrasında düşman Anadolu'ya da yerleşmeye başlamıştı.
Medeniyet dedikleri tek dişi kalmış canavar, Türklerin ebedi yurdu olan Anadolu'ya gözlerini dikmişti. Karadeniz'de işleyen her vapur düşman denetimi altına girmişti. İtilaf askeri İstanbul'da adeta cirit atıyordu. Donanmaları tüm boğaza yerleşmişti.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Mustafa Kemal de aynısını demişti Boğaza demirlenmiş düşman donanmasını görünce. Geldikleri gibi giderler dedi. Harekete geçti. Hırçın Karadeniz suları üzerinden o bağımsızlık meşalesini Samsun'a ulaştırdı.
Ne Canik Dağları söndürebilirdi o meşaleyi, ne Yeşilırmak, ne Kızılırmak. Mustafa Kemal ve beraberindeki temsil heyeti türlü engellemelere rağmen hedefine ulaşıyordu. İndirilen o nazlı hilali tekrar göndere çekecek, her bir köşesi işgal edilmiş memleketi düşmandan temizleyecek hareketi başlatacağı yere geliyordu. Mustafa Kemal, Türk milletinin ebediyen lideri seçileceği kente, Ankara'ya geliyordu.
Gün Kızılca gündü. Binlerce seymen ve bacı eren lideri seçmek için toplanmıştı. Selçuk Bey için, Osman Bey için tertip edilen Seymen alayı bugün de Mustafa Kemal Paşa için düzenlenmişti. Ancak devlet zora girdiğinde böyle bir manzara ortaya çıkardı. Gün büyüktü. Mustafa Kemal Paşa bu heyecanlı ve coşkulu kalabalığı görünce şaşırdı. Ankara nüfusundan daha fazla olan kalabalığa dönüp seslendi.
Merhaba efeler, yiğitler! Neden geldiniz? Neden zahmet ettiniz?
Bağımsızlık yolunda kanımızı akıtmaya geldik.
Vatan uğruna can vermeye geldik paşam.
Yedi düvele meydan okuyacak bir yiğidi karşılamaya geldik paşam.
Fikrinizde sabit misiniz?
Hamdolsun.
Hamdolsun.
Bir gelenekti, bir Oğuz töresiydi bu tören. Bağımsızlık ruhunu temsil eden sinsin ateşi yakılmış, Seymen sancağı göndere çekilmişti. Yıllardır susmayan, devleti sembolize eden davullar o günde konuşuyordu. Töre gerçekleşiyordu. Mustafa Kemal, Türk milletinin lideri tayin ediliyordu Seymenler tarafından.
Mustafa Kemal de Seymen olmuştu o günden itibaren. Sarı saçlarıyla sarı zeybek adı. Ankara'ya geldiği bu ruhla milli mücadeleye girdi, sırtını karşılandığı dikmen tepelerine yasladı, o sinsin ateşinden çıkan kıvılcımlar istiklal meşalesini harladı. Mustafa Kemal Paşa o günden beri Türk milletinin ebediyen lideri, Seymenlerin harladığı istiklal meşalesinin yegane taşıyıcısı. Var ol paşam.